Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ee, bugün sizlerle beraber Sifu oynuyoruz. Ee, bölüm bölüm seri halinde bir video, yani bir seri olacak bu. Birinci bölümümüz hayırlı uğurlu olsun. En yüksek grafiklerde oynayacağız yine. Bu bizim, ya ben bunu her videoda gösteriyorum ama bu bizim artık bir şeyimiz olsun, tamam mı? Bu konsept olsun yani. Ben bunu yine göstereyim de. Yani şöyle Nvidia D L S S'imizi de açtık. Kaliteli. Sağa doğru performansa gidiyor. Ama burada kaliteli. Hepsi ultra'da. Oyunun kendisi zaten grafikleri güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Oyunun adı şöyle ekrana bir gelsin arkadaşlar. Sifu. Oyunun adı Sifu arkadaşlar. İndirmek isteyenler Epic Games'ten indirebilir. Aha. Oo. Ama ben oyunu hiç bilmiyorum. Aha. Bak. Daha oyun falan yeni açıldı ya. Ufak bir kasmalar yaşanılabilir. Haberiniz olsun. Anam. Anam dur, kaç bir dur. Bak geldi bak. Oyun güzel bu arada. Ben oyunu beğendim. Ben de ilk defa, ben Sifu'yu ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ben de ilk defa oynuyorum. Ben de şu an sizinle beraber ilk defa oynuyorum oyunu. Benim Epic Games kütüphanemde vardı ama oynamamıştım. Ee, yani o şekilde oynamamıştım. Oynamak istiyorum. Videoya denk geldi, iyi oldu. Aa, lan. Kapıyı niye kapattı? Oğlum benim mouse'uma bir şeyler oluyor ya. Böyle bir anda dönüyor arkadaşlar. Bak görüyor musun? Tırman diyor. Aa. Oo. Abi yalnız benim mouse'uma bir şeyler oluyor. Böyle koşarken şu an bir şey yok. Şu an iyi ama az önce takılıyordu böyle. Ne oluyor? F ne oluyor? Ben anlamadım tam olarak. Neyse öğreneceğiz öğreneceğiz. Ben öğreniyorum şu an. Oyunun grafiklerini beğendim. Yansımaları falan güzel. Bekle bekle bekle. E al, E at. Evet. Oha, ayağımızla elimize şey yaptık, gördünüz mü? Oyun böyle karate tarzı bir oyun zaten ya. Oy bak. Abi şu sinematikler harbiden iyi yapmışlar sinematikleri oyunun. Bu kim? Gidelim. Aa bak burada bir tane daha kapı var. Bu arada kendini sürekli seviliyor. Aa dedeyle savaşıyoruz. Aa bak. Ya e, atla buraya. Aa sol tıkla da atlayabiliyoruz.
When I look into your eyes, I see nothing.
Güzel. Gözlerime baktığımda korkmuş öfkeli bir çocuktan başka bir şey görmüyorum.
Angry child.
Oho. Oho. Göze hamle.
Oo. Oo, ne oldu? Haha! Gördünüz mü? Şahmat ettik onu. Karakterinizi seçin. Ya ben erkeğim, erkek seçelim ya. Aa, biz çocuğuz galiba ilk başta, değil mi? Çocuk muyuz biz? Oo bak bu biziz. Alt yazıyı bu arada okuyayım ben size. Bu çocuktan olur gibi bir bakış attık şu an bence. Değil mi? Keseceğiz mi çocuğu, <laughs> ne yapacağız? Nasıl? Aa bak. Yeni yeni böyle noktalar çıkarıyor etrafta. Arkadaşlar biz hiçbir şey yapamıyoruz şu an. O halde videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Ufaktan oyunu öğrenmiş olduk birinci bölüm olarak. Bu videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, bildirimi açmayı ve bu videoya like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bam bili bam bili bili bam bam. Bam bili bam bili bili bam bam.